6 Şubat depremlerinin üzerinden aylar geçti ama hala o geceye ilişkin ayrıntılar, fotoğraf kareleri ortaya çıkıyor. Onlardan biri de depremin ürküten görüntüsü. Depremlerin izlendiği AFAD'daki merkezin ekranları depremden birkaç dakika sonra nasıldı? Deprem şiddeti o ekranlara nasıl yansıdı? Gelin göz atalım.
Bir fotoğraf karesi 6 Şubat gecesi Kahramanmaraş merkezli 7,7 şiddetli depremin yaşandığı geceden. O depremden dakikalar sonra AFAD Gözlem Merkezi'ndeki ekranlardan. Ve diğer fotoğraf karesi, o da aynı gözlem merkezinde 13 Eylül tarihli ekranların görüntüsü. Normalde bir bölgede yaşandığında dikey bir çizgi görülebiliyordu o ekranlarda. Ama o gece, yani 6 Şubat gecesi durum farklıydı. Kahramanmaraş depreminden dakikalar sonra ekranlar böyle görüntülendi. Dikey, yoğun, çeşitli renklerde görülen çizgiler yansıdı ekranın her köşesine. 6 Şubat gecesi depremin şiddeti ilk anlarda AFAD'da da işte böyle ortaya çıktı. İkinci fotoğraf karesinde ise hiçbir depremin yaşanmadığı bir anda 13 Eylül öğle saatlerinde çekildi. İkinci fotoğraf karesi 6 Şubat gecesi ne kadar büyük bir şiddette depremin yaşandığını ortaya koydu.